Sadece bir aptal dağıtılan kartlara razı olur.
Hepinize merhaba kumarbazlar, ben Bahadır. Bugün sizinle birlikte Twisted Fate oynayacağız Zoe'ye karşı. Gelsin bakalım gelsin. Uzun zamandır bol hasarlı bir video çıkartmıyordum size. Bu videoda bol bol hasar vuracağız. Bu yüzden cesaretle karasat girdim. Normalde Zoe'ye karşı şey girmem lazımdı, arındır girmem lazımdı. Fakat dediğim gibi e, bayağı bir ofansif oynamayı düşünüyorum. Bu yüzden Ignite aldım. Zoe klasik elektrik ver ve ilham girmiş. Biz ise karasat ve büyücülük girdik. Büyücülükten sonra kür aldım çünkü Zoe tek atıyor biliyorsunuz. O bizi çok güzel damage'lardan koruyor arkadaşlar. Böyle burst hasarı olan char'lara karşı gerçekten tavsiye ederim. Güçlü bir ürün yani. Elimizden geldiğince adamla takasa girmemeye çalışacağız. Hakimiyetten Haziran ürünü girdim bu arada. Normalde ulti bekleme süresi girerdim. Fakat early'de böyle e, ulti ile kesin skorlu lane'lere gideceğim. Kesin skorlu yerlere ulti atmaya çalışacağım. Ve erkenden öne geçmeyi planlıyorum. Bu yüzden Haziran ürünü aldım. Bildiğiniz üzere e, herhangi bir skor katkısına artı beş yüz elli golda kadar size altın vermekte. Bu da ciddi bir rakam bu arada. Zoe benden önce gidecek oraya. Ben de geliyorum. Çok güzel Leona. Geldim. Öldü. Devam. Süper süper. Hazine avcı yükümüz direkt iki oldu. Hem bir kill aldım hem bir asist yaptık. Belki bir tık daha Zoe'den erken gitseydik daha iyi olurdu ama worth arkadaşlar. Bayağı worth. Zoe oradan hiç skor katkısı alamadan çıkmış. Erkenden öne geçmek ve oyunu domine etmek istiyorum. Ah oğlum ya. Base'imizi koyalım arkadaşlar. İlk başta planlar değişmezse Luden almayı planlıyorum. Ama duruma göre bakacağız. Lane'imize geldik arkadaşlar. Bir tane daha Doran'ın yüzüğü ekledim. Bir tane kuvvet kitabı ve bir tane kontrol totemi aldım. Bu early'de Doran'ın yüzüğü almayı da tavsiye ediyorum bu arada arkadaşlar. Hem hasar anlamında hem de bize vuramayacak. Biraz fazla şey yaptı ya, stunladı sanki. Neyse. E, Doran'ın yüzünden bahsediyordum. Doran'ın yüzüğü hem e, defansif anlamda hem atak anlamında gerçekten güzel statlara sahip early için. Bu yüzden almanızı tavsiye ederim. Adam yerden kimyasal tank mı neydi onu almış. Takımda bizim ortak var, Graves. Gelmek istiyor ama orada Kha'Zix var. Ama kanka. Aa vallahi yiyeceğiz. Tek atar. Bak soğuran küre girdi. Biz lane'de kalamayız daha fazla ya. Şurayı ittirip çıksak. İttirebilir miyiz ki? Şuraya da vur. Q at. Bir daha uyursak eğer yüksek ihtimal öleceğiz arkadaşlar. O yüzden olabildiğince safe oynamaya çalışıyorum.
Bak hala deniyor. Şuradan çıkayım ben direkt ya. Kayıp cilt alacağım. Bota gitsem çok güzel olacak aslında. Lane'imize geldik arkadaşlar. Dediğim gibi kayıp cildi bitirdim. Botta aksiyon var. Bizimkiler öldürmüş ama. Tapta neler var? Öldü ki o da. O da öldü. Güzel. Yani ne kadar trade olsa da birebir o Akali arkadaşlar. Lane'de işim bittikten sonra direkt arkadaşlar ya top side'a ya da bot side'a hemen bir şöyle bakıyorum. Bakıyorum ki şöyle ortada vision falan varsa ya da birileri varsa info almak için. Bak adam da bizim taktiği yapmış belli ki. Ya da saklanıyordu. Onlara dikkat edin. Onlar oyun kazandırıcı muhabbetler. Ne kadar ince gibi gözükse de. Şimdi W'muz yok ama buradan farmları çıkartırım. Allah Allah. Kha'Zix. Orada da. Şuraya girsek ne olur? Geliyorum. Geliyorum gir. Geliyorum gir. Devam etmeyeceğim. Şimdi gir Leon'a. Word. Word. Ama ölmemiz lazım. Aa! Kanka. Şu. Şu. Onlardan eminiz. Sen ölme kanka. Sen öldü. Kanka nasıl öldünüz ya? Of. Hızlı geldi herif ama. Hadi Graves. Yerden flash alıp bir tane infilak D N A aldık. Luden'e gideceğiz arkadaşlar. Kesin ve kesin. Ama bu kötü oldu çünkü hem Zoe hem de iki kill aldı. Ve biz erken gittiğimiz için lane'im bana doğru itikti. Yani adam ittirmişti. Bundan dolayı farmda da geri kaldık. Şuradan bir tane plate aldım. Hah. İşte dengeleyelim ya. Güzel, ultisi yok. Ultisi yok. Kanka vur. Ne? Vur ona bir tane düz vuruş. Hadi Graves. Ya Allah Allah. Allah Allah. S S. Ya orada Ezreal nasıl öldü ya? Bu Zoe burada pusmuş olamaz. İmkansız. Bir daha S S vereyim de. Aa, Kha'Zix burada. Zoe bot da. Tamam, bizimkiler gördü. Ölmezler herhalde göz göre göre. Akali geliyor demek ki. Okey. Geri oynarız. Yapma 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 yapma. Abi iki nokta on sekiz saniye ne ya? Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Bu word işte arkadaşlar. Bu word. Bizim çocuk shutdown oldu Graves. Artı iki kill aldık ama şimdi öldü. Kaçışın yok kanka. Bota gideceğiz. Ya nasıl bir çarsın sen ya?
Fırlat kanka. Şampiyona bak. Adam öldürtmüyor. Çıkmamız lazım ama bu canla bir şey yapamam ki. Merkür'ün adımları almam lazım. Zoe'nin uykusunu yersek dirilemiyoruz. Genel takımın durumu iyi bu arada. Bizim Ezreal biraz zayıf gibi. Bu arada Merkür'ün adımlarını almadım arkadaşlar. Tek atacağım ben bu el. Ofansifim yani. Ver şu plate'i de. Hatta ikinci plate'i de alır mıyız? Risk alıyorum şu an. Öldük. Tek atıyor, çar tek atıyor. Yemin et. Orada bomboş bir risk aldık bu arada. Yani değmezdi. Zaten bedelini de ödedik. Hem de sağlam ödedik. Adam geldi beni kesti. Sonra gitti Leona'yı kesti. Akali. Bu adamın geri dönüşü muazzam olacak. yedi üç zaten şu an. Herkesi tek atar. üç, üçler botta ya. Bak dörtler hatta. Kha'Zix de o tarafta. Bizimkilerin bayağı geri oynaması lazım. Graves yakın ama bizimkilere bulurlarsa eğer manyak yaparlar yani, öyle söyleyeyim. Bundan bahsediyordum. Bir şey yapabilir miyim ya? Oraya yaparım aslında da. Geliyorum lan. Girin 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 girin. Oğlum girin. Allah kahretmesin. Oğlum o adamın ultisini nasıl alamadınız ya? Daha iyi atabilirdim ama ulti sanki ya. Ezreal kardeşim tek yiyecek burada. Vallahi tek yiyecek bu arada. Yat lan aşağı. Bir tarafları kalkmış bunun da. O Xayah iyi oynuyor ya. Ya da bizim bot kötü olduğu için öne geçtiler. Artık hangisini dersen. Biz gitsek bu arada. Ayda. Çık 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 çık. Kha'Zix topside'da gördük onu da. Akali de orada. Kanka oradan çıkman lazım. Baron daha iyi olsa salman lazım oraya Graves. Bu oyun gerçekten zor bu arada arkadaşlar. Bu oyun gerçekten zor bu arada arkadaşlar. Harbiden harbiden Akali çok önde ya. Zoe'nin durumu da kötü değil. Hatta iyi bile yani. Tek atarlar yani. Xayah diye oynuyor. Gerçekten ne yapacağız bilmiyorum. Kartuşumuz iyi. Bot lane burada. Çık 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 çık. Bak oradan gitmesi riskli mesela. Tamam, Ezreal solo farmlasın orada. Ölmemesi kaydıyla tabii, güvenmiyorum bu konuda ama. Oğlum çık, gelen yarı can yiyip geliyor ya. Çık bak, gözükmüyor adamlar işte. Ha öldü. Bak bak ölüşe bak. Lan ben gidecektim. Geliyorum. Oo, Akali de orada. Nasıl yapacağız onu? Öldü. Çok güzel. De işte vadi gitti. Gelsene.
Leon'u senin var. Support'a bak. Soran küremiz olmasa da bu arada var ya. Kha'Zix Mazik öldü gerçi de şurada base koyayım bari. Şimdi arkadaşlar linç puanımıza çok az kaldı. Ne kadar kalmış? beş yüz elli istiyor. dört yüz gold lazım bize. Ölmeye ölmeye yapmamız lazım. Fazla öldük zaten anasını satayım. Linç puan aldıktan sonra duruma göre yine ya Rabadon'u çıkacağım ya bombardıman alacağım. Top side'a yakın oynuyorlar. Bizim Ezreal split atıyor ama adamlar gözükmüyor. Yani Kha'Zix'de Xayah yok yani mesela. Aha bak bak bak. Bak ben buradan biliyorum. Adam orada ittiriyor. Lan kayıt da bir şey yap bari ya. Hah. Vur Q'yu rastgele. Çok güzel be oğlum. Aferin lan. Tek sen böyle oyna da ben haksız çıkayım. Yap Grace onu. Yap Grace onu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Şu flash. Şu flash. Zhonya da çıkmam lazım bu arada. Akali teklemesin diye. Şuradan ben base koyayım ya. Lynch puanımız bitmiş. Çok güzel. Bizim Graves'i beğendim bu arada ya. Çocuk yapıyor bir şeyler. O tamam. Çık oğlum, arkası gözükmüyor. Çık. Senin var ya Allah belanı. Öldüm. Ben tutsam da bizim takımdan tık diye çıkartacak insan yok. O yüzden Zhonya çıkacağım. Kartuş bayağı split atıyor. Hakkını da veriyor çocuk valla. üç kere ölmüş. Helal olsun lan. Şimdi arkadaşlar bombardıman almayı planlıyordum fakat ben tutacağım da direkt anında çıkartacak adam olmadığı için, yani olsa bile hızlı bir şekilde burst atacak adam olmadığı için direkt Zhonya alacağım. O görevi biz üstleneceğiz. Elimizden geldiğince burst'u vurup tek atmaya çalışacağım. Baron yapıyor olabilirler mi? İmkansız. Ne yapıyorsunuz? Kartuş öldü. Shutdown'u alalım. Ölmedin mi? İşte bu! Ananı avradını. Yapacağımızı yaptık ya. Yapın onu. Ezreal ne yapıyorsun? Öldü ki.
Zoe geliyor. Kha'Zix sıfır üçtü. dört sekiz olmuş ve bu adam dört sekiz değildi. ikide iki yapmış. Bir de beni kesmedi. Yani bu adamın iki kili vardı arkadaşlar. iki kille bana o kadar hasar vurdu. Ne kadar hasar vurdu göstereyim mi? dört yüz doksan beş, üç yüz kırk sekiz, iki yüz elli yedi. Artı yüz var. Burada yüz on iki var. Bir K vurmuş adam bize ya. iki kille. Oyunu azıcık soğutsak ultim var yani, adam adamlar baron yapamaz. Özellikle Graves açarken. O yüzden bota gideceğim split'e. Azıcık da olsa erken alalım şu Zhonya'yı ya. Aslında benim bir item satıp şey almam lazım. Kronometre. Oğlum baron yaparız ha. Oğlum tapta kıyamet kopuyor. Tamam o kaçamaz ya. Şu bir. Şu üç. Biz de öldük ama adam da üçledi, biz de üçledik. Hadi bakayım. O Zoe oynuyor, biz T F oynuyoruz. Hangimiz daha iyi iş çıkartacak göreceğiz kanka. Hep birlikte şahit olalım. Zhonya'mız bitti. Acilen aşırı büyü sopa alacağım. Zhonya e, şey Zhonya diyorum. Bu Rabadon ihtiyacımız var ya. Şu aşırı büyü sopa alıp geleceğim. Bak Ezreal yok, ben yokum. Tamam Ezreal bir boka yaramıyor da işte ise öne yem olarak atarız. Şunu ha ikide mi? Şunu üç yapmam lazım benim E'yi. İşte bu. Lan Graves! Bırak! Benim base atmam lazım. Ultim var. Çık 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 çık. Öldünüz, çık. Arkadaşlar oyunu izleyin şimdi. Ah be! Öteki ölmedi ya. Karşının ultisi yok mu? Yok. Ölmeyecek. Zhonya'yı sadece sıfır virgül beş saniye önce atsaydım onu da alıyordum. Ve ölmezdim de. Çünkü e, Q attı bir de geri çekti. Şu Ezreal yakalanmasa, kankam iki on bir oynamasa falan mesela daha iyi olacak. Oğlum girmeyin girmeyin. Öldü bak. En değerli adamlarımız ölüyor. Mükemmel be. Şimdi sen kaçabileceğini mi sanıyorsun kanka? Çok güzel. Çok güzelsiniz oğlum. Gir. Siz girin oraya, siz girin oraya. Ben bir ittireceğim. Git sen, git sen, git. O abi hiç mi bir şey bilmiyorsun kanka ya? Hadi T F, hadi T F, hadi T F.
Tabii efendim.
Daha gelemezler. Yaracağım burayı. Mavi kartı izleyin. Kırmızı da olur. Vur oğlum. Şu kuleyi de yararım ben bu arada. Abartmıyorum. İzleyin.
Koy çık abi, koy çık, koy çık. Şu Q da benden olsun bonus. Base'imizi koyalım. Rabadon'umuzu alıp gelelim. Arkadaşlar bu son fight olacağı için yüzde yüz. Baron da var bende. Bu yüzden büyücülü karışımı aldım. Vereceğim hasarı tahmin edemezsiniz. Kanıtlayacağım. Şimdi kanıtlayacağım. Bekleyin. Birine sağlam vuracağım da. Şurada duralım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen bir tek ye. Hadi hadi. Bir tık daha iyi oynayabilirdik ya. O Kha'Zix'e ben nasıl vuramadım anlamadım ama. Ya Ezreal Allah'ım ya Resul ya. O burst'ü var ya başkasına vuracaktım. Hata ettik. Zhonya bastı. Beni bu candan caydırabileceğini mi sanıyorsun? Beni bu candan caydırabileceğini mi sanıyorsun? He, burst atayım T F'e gideyim. Öyle bir şey yok kanka. Öyle bir şey yok. Öyle oyun kaybedersin işte. Bizimkiler orada beş yüz kişi nasıl ölüyor hala bir kişi anlamıyorum. Hiç anlamıyorum hem de. Kartuş ne yapıyorsun kanka? Öldür onu bari. Öldüremedi. Bitmesi lazım oyunun ya. Yani bizim takım çok muazzam oynadığı için bitmedi. Ne diyeyim ki kanka? Ne diyeyim yani? Ölecek bak bu burada. Hepsi doğdu. Şurada pusu kursak birini tekler miyiz? Bence tekleriz. Mükemmelsin be Karthus. İşte bu! Sen kimle dalga geçiyorsun lan? Kanka sen mi alacaksın? İyi al hadi. Şurada bir yerde bir şey yapsak, pusu atsak diyeceğim de kim? Kaç T F, kaç T F.
Tabii efendim.
Güzel kanka. Yap tarayıcıyı. Baron var abi. Kha'Zix yaşıyor. Bari Banshee'sini alsaydın şunu. Kha'Zix hiç gözükmüyor bu arada ya. Geliyor.
Çok vuruyorum, çok vuruyorum. Vallahi çok vuruyorum. Hadi çabuk. Mükemmelsiniz. Ignite'ım on saniye var. Kötü ulti kanka. Kötü ulti. Tamam, çıkartın onu. Alan Graves. Sen de bir çık. Sen de bir çık. Oradaki yaptığım şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Xayah'ın üstünde Banshee'si vardı ve ben ultiyi önceden attım ki Banshee'si bozulsun. Bu sayede Karthus'un ultisi adama vurdu. Öyle bir muhabbette yaptık yani kaşla göz arasında. Ve oyunu da böyle kazanırlar. G G. on altı on, on birlik bir skorla çok çekişmeli bir maçın ardından ekranlarımıza mükemmel bir zafer yazısı yazdırdık arkadaşlar. Grafiklerde yirmi beş K vurmuşuz. Zoe otuz dört K vurmuş. Bizden baya baya fazla vurmuş ama bizim yaptığımız için gerçekten belki üçte birini belki üçte ikisini anca yapmıştır bu arada. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok uzun soluklu ve güzel bir maç oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kozlarla kalın.
Bu şans değil, kader.